Yani Cemal Süreyya'yı çok severim. Duymadım böyle bir şiirini. Hmm. Yahya Kemal. Yani bunu sorabileceğim Joker de yok açıkçası. Yahya Kemal Beyatlı olacağını sanmıyorum. Ee, ben yarı yarıya Joker hakkımı kullanayım.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. İlhan Berk, C. Cemal Süreya.
Ee, Cemal Süreyya'nın Sevda Sözleri diye bir kitap bende de var. Vaktim yok.
Süren azalıyor Aslı.
A şıkkı İlhan Berk son karar. Eminim.
Adı İlhan Berk olan şiiri İlhan Berk yazsaydı biraz megaloman bir tavır olurdu değil mi Aslı?
Biraz <laughs> olabilir diye düşündüm.
Sendeki Cemal Süreya kitabında yokmuş herhalde.
Herhalde. Yani birkaç kere de okumuştum aslında. Sağlık olsun.
Güzel bir yarışma çıkardım bence.
Evet. Teşekkür ederim.
Telefon jokerin de duruyordu.
Yani evet duruyordu. Sorabilirdim. Keşke sorsaydım. Ama Cemal Süreyya'nın dediğim gibi o kitabı ben birkaç kere okuduğum için e, hiç de denk yani rastlamadım. Ya da ben dikkat etmemiş olabilirim. Muhtemelen öyle. Öyle. Yani süre kısıtlaması olması biraz böyle tedirgin ediyor insanı.
Evet. Süre kısıtlaması olan son sorundu.
Evet.
Sağlık olsun.
Keşke sorsaymışım.
Güzel bir yarışma çıkardın. Çok önemli açıklamalarda bulundun.
Teşekkür ederim. Evet.